Merhaba arkadaşlar. Hıremco Combo Zapper H D uygulamasının menü incelemesini yapacağız. Öncelikle zaten cihazı ilk aldığınızda size kanallar vesaire her şey yüklü ve hazır olarak gelmektedir.
Zola.
Ama OK dediğimizde kanal listemiz sıralı olarak karşımıza çıkıyor. Menüsüne bakacak olursak ilk menüye girdiğimizde anten ayarları, uydu listesi, transponder listesi, motor ayarı ve limit ayarını görmekteyiz.
Ee, tekrar konuşmaya mı başladın?
Anten ayarı kısmına girdiğimizde e, şifre istiyor. dört tane sıfırdır. Buradan DiSEqC ayarımızı yapacağımız ekran yer almakta.
Zola.
Evet.
Uydu listesi kısmında ise cihazımızda bulun, cihazımızın hafızasında bulunan uydular yer almakta. Burada kullanmadığınız uyduları silebilir veyahut da e, olmayan bir uyduyu ekle diyerek de ekleyebiliyorsunuz. Transponder listesi bir uyduya ait frekansları olduğu yerdir. Buradan isterseniz hepsini tek tek işaretleyerek silebilirsiniz. Ya da yeni bir frekans ekleyebilir, frekansı düzenleyebilir veyahut da seçmiş olduğunuz frekansı arama yaptırabilirsiniz. Motor ayarında ise motor ayarı devre dışı olarak gelmekte. Bunu bir iki konumuna ya da U S A S konumunu seçerek enlem ve boylam değerini girmemiz yeterli oluyor.
Benimle birlikte olmak istemeyebilirsin.
Şimdi bir yan ekrana geçtiğimizde kanal düzenleme, favori kısmı ve kanal ayarının olduğu yerdir.
Fakat hiç olmazsa ömrümüzün son günlerini dağlarda birlikte geçirelim.
Kanal düzenleme de buradan kanalı kilitleyebilir, silebilir, kanalın adını değiştirebilir veyahut da kan-, çoklu kanal taşıma işlemini yapabiliyorsunuz.
Aslında ben de bilmiyorum.
Aynı işlemi favori düzenleme kısmından da gerçekleştirebilirsiniz.
Seni neden böyle yanımda tutmak istediğimi bilmiyorum.
Toplam sekiz saniye kadar favori listesi girebili-, girebiliyorsunuz. Kanal ayarı kısmı cihazımızda kapalı konumda gelmektedir. Bunu açık konuma alırsanız eğer cihazımızın, e, belirlediğiniz kanalı cihazın elektriği kesildiğinde ya da fişten çıkarıp taktığınızda cihaz o kanal üzerinde açılacaktır. Tüm kanalları sil derseniz de cihazda bulunan bütün kanallar silinecektir. Tercihler menüsüne geldiğimizde O S D lisans dili yani dil seçeneği gelmekte. Buradan Türkçe olarak hafızası gelmekte. İsterseniz bunu birden fazla dil seçeneği mevcuttur. Bunu dil seçeneğini değiştirebiliyorsunuz. Ayarlar sekmesinde zamanlayıcı yer almakta. Zamanlayıcında ise, e, seçmiş olduğunuz kanalı belirlediğiniz tarihte başlangıç ve bitiş saati girerek o kanalı kaydetmesini sağlayabiliyorsunuz.
Yani kabul ediyor musun?
Veyahut da bunu, e, sürekli
Evet.
<laughs> En doğru kararı verdin.
tekrarlama moduna da alabilirsiniz. Örneğin Show T V'ye her çarşamba günü saat sekiz ile akşam dokuz arasında kaydet gibi.
Gerekli bütün ayarlamaları yapacağım. Böylece harangların arasına gösterişli bir törenle döneceksin. Yabancı topraklarda yirmi yıl bana sadık kalmanın ödülünü alacaksın.
Bir alt seçeneğinde çocuk kilidi var. Buradan mevcut dört tane sıfır olan şifremizi değiştirebilir veyahut da, e, kanallara şifre koyabiliyorsunuz. Tarih ve saat dilimi otomatik olarak gelmekte.
Buradan ağ ayarları kısmı var. Cihazımızda kablolu giriş yoktur. Bunu kullanabilmeniz için bir adet wireless adaptör satın alarak bu bağlantıyı yaptığınızda cihazda C C Cam ya da YouTube uygulamasından faydalanabiliyorsunuz.
Acaba Mühürdar Bişir'in yanı
Fabrika ayarları cihazı ilk konumu haline sıfırlamanızı sağlamakta.
benim gerçekten de olmam gereken yer mi?
Güncelleme, e, U S B'den güncelleme yapabiliyorsunuz veyahut da wireless adaptör taktıysanız eğer internet üzerinden de güncelleme yapabiliyorsunuz. Cihaz bilgisi kısmında cihazın yazılım versiyonları hakkında bilgi alabilirsiniz. E, otomatik standby konumu kapalı gelmektedir. Buraya girdiğiniz bir zaman diliminde otomatik olarak kendisini kapatıyor. T K G S ayarı kapalı konumunda gelmekte.
E, efendim?
Bunu esnek ya da otomatik moda alarak cihazda güncelleme yapabilirsiniz. Örneğin esnek moda aldık. Şu anda T K G S güncellemesini başlat dedik. Şu anda güncel, yine güncellemek istiyor musunuz? Evet dedik. yirmi üç Temmuz iki bin on dokuz tarihli güncellemeyi çekti ve şu anda bu kanalları cihazımıza uyguluyor. Şu anda ekran T K G S güncelde çıkış diyoruz.
Bakıyorum artık konuşuyorsun.
A V adedi ayarı ise cihazın ekran ayarı, yani kontur parlaklık ve de renk ayarlarını
Evet.
Sebebi çocuğunu kaybetmendi.
yaptığımız ekrandır. Veyahut da cihazın video çözünürlüğü. Multimedya kısmında ise cihazı bir flash bellek ya da taşınabilir hard taktığınızda buradaki videoları, resimleri ya da müzikleri oynatabiliyorsunuz.
Ama beni gördüğüne çok şaşırdım.
Multimedya ayarımız bulunmakta. Burada lisan ya da altı kodlaması, karakter kodlamasını ayarlayabilirsiniz.
Herhalde çölde olanları bugüne kadar unutmamışsın.
YouTube aynı zamanda Emule destekliyor. Bir de kendinize ait C C Cam server'ınız varsa bu bilgileri girdiğiniz ekrandır.
Orada hayatımı kurtardınız.
Ürünü sineshop nokta com web sitemizden ya da N on birdeki Cineshop mağazamızdan satın alarak aynı gün kargoyla adresinize ulaştırıyoruz.
Ve Prenses Hazretlerini göreyim diye. Beni buraya kadar getirdiniz.